Selamun aleyküm.
Kral bekle, böyle olmadı.
Hep <laughs>
Böyle olmaz. Böyle imkanı yok.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Allah böyle imkanı yok. Bir daha başla lütfen.
<laughs> Kendini nasıl yapıyordu?
Lütfen lütfen kral.
<laughs>
Eso'yla oynuyordum bu arada yani. Kesinlikle şey yapma.
Olmuştur artık yapacak.
Ne var Montun nerede kızım? Mont falan yok.
Esila da burada. Esila da burada. Keremo da burada. Aziz Allah Banga Şerif de okundu.
Düşecek düşecek.
Ezan bitsin, devam ediyoruz.
Ezan okunuyor. Bu yüzden video iptal
Yeni yılın ilk videosu arkadaşlar. Yavru düşmesin Emir. Nasıl girersek öyle devam eder.
Yeni
Ona göre. Bırak bırak bırak.
Yok abi, o hayvan buraya gelmez.
Yeni yıl kutlamak haram değil mi?
Bir şey kutladığımız yok oğlum.
Burayı kapattım. Bu dün kendi kendine kapıyı açtı ha.
Atayım mı yeni?
Sal gelsinler, sal gelsinler, sal gelsin.
Bunların niye hiçbir işi yok? Oha. Bak abi şöyle kalsın şimdi onlar. Bunların yavruları nasıl çıkacak?
Abi çıkarsana onları da. Çarşılıları da çıkar Emir, onlar da gelsin. Dışkılara basmayın. Temizlik yapalım, öyle hareket edin.
Ben o zaman
Şunları niye çıkarmıyorsun?
Onlar öyle kalsın ya. Öyle güzel görüntü.
Niye niye?
Şey size.
Dişi keyifsiz. Pusmuş. O damlayı getir hemen, damlayı getir. Damlayı getir dişi.
Burayı kim açtı?
Dişi. Bak baskaları niye açtın abi?
Kafam karıştı var ya. Abi çok eşhane yan yana var ya. Sandı ben şeyi bırakmışım, sarı nakışlıyı.
Tamam, sarı nakışlıyı bırak. Baskıyı tut, o baskıyı yakala bir, o baskıyı bir yakala. Al onu. Dışkıya basmadın. Sen de al.
Abi dışarıya basacağım diye korkuyorum.
Basacaksın zaten, basacaksın belli. Sen basmadan duramazsın. Kim o? Kesin aynalıyla reis değil mi? Onlar değil mi? Ben biliyordum abi.
Dün de bunlar böyleydi. Kavga etmeseler duramıyorum.
Bak kara nakışlara dikkat.
Gelmez mi?
Amca amca amca.
Eşi elinde.
Tekrardan çıkıyor.
Bak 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 bak. Bak şimdi nasıl duracak, bak bak bak. Karada yapıyordum ya.
Eşi elinde oğlum, nasıl gelmez?
Göster onu, bak bak bak.
<laughs>
Hadi yılan gel. Allah rızası için gelsene.
Emir dikkat et. O şekil sıkmayasın kuşu. Belki yumurtalıdır.
Sıkmıyorum ki.
Yumurtalı olabilir. Bırak onu, bırak bırak bırak. Elinde tutma, bırak, boş ver. Hırpalama. Kim bunlar? Güllü ile Reis. Onlar da birbirini kovalıyor.
Yemeklerini vereyim mi?
Sen şu şeyi yakala, baskıyı, kara baskıyı. Kara baskıyı al oradan. Bak beyaz fitilli niye? Beyaz fitilli de şey, ikisi de durgun ha. Ben sana söyleyeyim. İkisi de durgun. Getir onların her ikisine damla atayım. Baskı yakala hemen hızlı bir şekilde şey getir. Ulan çekemedim ki. O kadar hızlı oldu ki vallahi bilmiyorum, yakalayamadım galiba.
Nasıl?
İşte kendini geliştiriyor.
He?
Kendini geliştiriyor.
İnşallah yakalamışımdır ama zannetmiyorum. Bak aynalı da güllüyü kovalayıp duruyor. Onlar da bir haftaya kalmaz yumurtlar. Sen o ilacı getir hemen hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde onu getir. Oo, o neydi lan? Resmen kameraya durdu. Arkadaşlar fitillerin her ikisi de durgun. Bak dişi zaten bayağı bir kendini kusmuş. Bunlara birer damla atayım.
Euro dernek.
Strese girmişler belli ki.
Euro wan derken
Biraz kustu kustu. Şimdi ilacı vereyim. Bunlar şu tarafa geçsin. Yani hiçbir şey kalmaz inşallah. Bu tarz hastalıklarda hızlı tedavi uygularsan 3 damla atıyorum. Daha da gerek yok zaten.
Şimdi sıra erkek fitili de.
Yani bir şey kalmaz inşallah. Biraz strese girdiler. Dün akşam önlerini kapattım. Hava almakta zorlandılar. Bak reisi ne hale koydu. Bak bak bak.
Çiçeklerin orada ne kadar güzel gözüküyorlar.
Açılışı maalesef yeni yıla girişimiz hiç istediğim gibi olmadı. Hastalıkla başladık. İnşallah böyle devam etmez.
Ya hastalıkla başlamamız gayet normal.
He?
Gayet normal çünkü kış.
Kış ayında, kış ayında
Kış ayındayız da abi.
Sana bir şey çıkmamız var ya. <laughs>
Çekilin bakalım. Kuşlar bir çöksün.
Şam'ı sanki durgun ha.
Hı?
Şam'ı.
Yok onda bir şey yok çok şükür. Yavru mu?
Kafam acıdı zan.
Oğlum bir yerinize geçin yemeğinizi yiyin lan.
Sanki onda da bir durgunluk var.
Beyaz da hasta, beyaz fitilli hasta, bir de yavru. İkisi de kendini biraz pusmuş. Yarın bakalım tekrardan bir kontrol edeceğiz.
Şam'da da var.
İnşallah. Bak baskalar diyorum.
Şam'ı da hasta güzel Şam'ı yapamıyor.
Nedir ismi? Çarşılılar da ufaktan ufaktan aralarına girip yemek yemeye başladılar. Aynalı kovalıyor. Şu beyazı da al aradan, bak öbürü de geldi. Al ikisini de. Aslında güzel görüntü oluştu ya arada, değil mi?
Kalsın mı?
Kalsın mı şimdilik, kalsın.
O şimdi gelen yeni gelene kalsın. Şey kalayım da diğeri kalsın.
İkisini de yakala. Ama yavaştan böyle yanaş, kon üzerlerine. Sarı baya baya bir kırmızı nakışlıyı kovalayıp duruyor. Yumurtalar sanırım yavaştan yavaştan gelecek. Hadi lan. Bu hangisi? Ayağında şey olan. Mavi patik olan.
Sen yakalamak istiyor musun? Öylesine.
Yakalamak istiyorum da hani tekrardan uçar gider diye korkuyorum. Bu yüzden hamle yapmak istemedim. Onu al. Allah Allah Allah. Biliyorum şey yapmak istemiyorsun ama onu fark ettim.
Şey zarar vermek istemiyorum.
Zarar vermek istemiyorsun. Yavaş hamle yapıyorsun.
Yoksa gidip direkt tak diye koyar alırım.
Biliyorum hemen alır. Sen ne yapıyorsun lan? <laughs>
<laughs>
Allah.
İşte öyle. Allah.
Onu da al Emir. Yavaştan yaklaş, alırsın onu. Uçan kuştur. Onu kolay kolay kalkmaz.
Uçan kuş kalkar da taklacı kuş kalkmaz.
Şunu şey olarak diyorum, anladın? Hani daha yeni gelmiş. Yorgundur. Kendini verir.
Ki.
Bir onu göstersene o beyazı. Beyazlarımın içinde en çok tuttuğum beyazım arkadaşlar.
En iyi beyazı zaten bu.
Maviyle uçurduğum beyaz bu işte.
Yani adliyeden bıraktığımız kuşlar bu.
Aynen öyle. Adliyeden bıraktığım kuşlardan bir tanesi bu.
Dediğim gibi dişi fitilli de beyaz fitilli de her ikisi de keyifsiz arkadaşlar. Her ikisi de keyifsiz.
Bak görüyor musun? Şu da keyifsiz.
Aslan parçam. Onu öyle demedi o. Yeni yıla hiç iyi girmedik ya. Nerede Şam'ın? O keyifsiz olsa buralarda olurdu.
Burada bak.
Nerede? Bakayım ne yapıyor? O da mı keyifsiz?
Herkesten arkadaşım.
Vallahi. Harbiden o da keyifsiz. Onu da atalım Emir. Onu da atalım.
Tamam evet.
Onu da atalım. O da yavaş yavaş artık kış geldi biliyorum. Yavrular hepsi sıkıntı çekecek. Bir de önlerini kapattık. Hiç iyi gelmedi. Önlerini kapatmamız hiç iyi gelmedi.
Sen nasıl yaptın bu korktun?
He?
Sen nasıl yaptın bu korktun?
Ben arkam dönüktü böyle kuşla oynuyorum.
Ha, arkası dönüktü. Kuşla oynuyordu.
Geldi lak vurdu.
Dalmıştı. Bir koydum. Ondan sonra kendine geldi.
Ama acıdı da.
Evet arkadaşlar. Şam'ı da keyifsiz. Ama yavaş yavaş videoyu bitiriyorum.
Onu da şimdi ilaç atarız.
Ona da şimdi ilaç atacağız. Kendinize iyi bakın.
Nerede ki?
Sarı nakışlı coşuyor maşallah. Allah nazardan saklasın yavrularımız ama öyle olması biraz canımı sıktı. İnşallah hiçbir şey olmaz. Yarına ilaç attık. Düzelirler Allah'ın izniyle. Yavru çok. Kara nakışlı yavru. İkisi. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.